Denklemlerinin birer kökü eşit olduğuna göre farklı köklerinin toplamı soruluyor. Böyle sorularda x kareler yok edilip ortak çözüm yapılır ve aynı olan kök bulunur. Şimdi şurayı üç ile, şurayı da eksi iki ile genişletip taraf tarafa toplasak x kareler gidecek. Dağıtalım. altı x kare eksi yirmi bir x artı üç m. Şöyle dağıtırsak eksi altı x kare, eksi ile eksiyi çarparsak artı olacak. Taraf tarafa topluyoruz. Şunlar gitti. Eksi on bir x artı on bir m eşittir sıfır. Buraya atarsak eksi on bir x eşittir eksi on bir m. Buradan x'in m geldiğini görürüz. Eşit olan kök m. Farklı kökleri bulmak için denklemlerde kökler çarpımı formülünü kullanalım. Mesela şurada birinci köküm m, ikinci köküme x iki diyeyim. Kökler çarpımı c bölü a'ydı. M bölü iki. M'ler sadeleşirse x iki bir bölü iki. Aynısını burada da yapacağız. M, diğer köke x üç diyelim. C'sine eksi dört m, A'sine üç. Buradan da x üç eksi dört bölü üç gelir. Bize bu iki kökün toplamı soruluyor. bir bölü iki ile eksi dört bölü üçü toplayacağız. bir bölü iki eksi dört bölü üç. üç eksi sekiz bölü altıdan eksi beş bölü altı gelecek arkadaşlar.